Selam, Nabersiniz? Dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden çok memnunum. Hatta o kadar memnunum ki işten geriye kalan tüm zamanla kendimi dosya araştırıp kurgu yaparken buluyorum. Bugün de çok yakın zamanda olan vahşi bir olayı anlatmak için buradayım. Evet, başlamadan önce abone olalım. Şuradaki like'a tıklayıp çana tıkladık mı tamamdır. Artık başlamak için hazırız. Ben GADGET, kanalıma hoş geldiniz. Oh, bir saniye, video başlıyor sandınız değil mi? Hayır hayır, bekleyin biraz. Birkaç şey daha söylemem lazım. Dostlar, bugün işleyeceğim dosyayı birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum ama birkaç TV programı dışında olayı ele alan ve baştan sona toparlayan birini görmedim. O yüzden olayı en baştan en sona kadar ben anlatacağım. Dosyanın hem mağduru hem de suçlusu hayatta. Umarım dava falan edilmem. Şuralarda bir yerde bana gönüllü avukatlık edecek bir izleyicim vardı. Umarım beni hala takip etmeye devam ediyordur. Evet, bu sefer gerçekten dosyaya başlıyorum. Ben GADGET. Hoş geldiniz. Nurtaç Canan. Başından sonuna kadar acılı bir hikaye. Çocukluğu, gençlik yılları ve malum olay. Çocukluk yıllarının bir kısmı normal geçse de daha 13 yaşındayken bir travma yaşıyor. Gün normal başlamıştı ama maalesef normal bitmedi. Duştayken aniden banyonun kapısı şiddetle çalmaya başladı. O yıllarda sık sık deprem olduğu için Nurtaç yine deprem olduğunu sanmıştı ve ailesinin kendisini uyarmak için oraya geldiğini düşünmüştü. Üzerindeki köpükleri bile temizlemeden banyonun kapısını açtı ve karşısında halasını gördü. Ne olduğuna anlam veremiyordu. İçeriden kavga sesleri geliyor ve annesinin bağırmasını duyuyor. Tam o anda hayatının en kötü haberini alıyor. Halası duştan deprem korkusuyla çıkan 13 yaşındaki Nurtaç'a hemen kurulan üstünü başını giyin, seni veriyorlar dedi. Hala ne olduğunu anlam veremeyen Nurtaç içeriye gittiğinde kendisine yüzük ve bilezikler takıldı. Şok olmuştu. Neden kendisine yüzük takıldı? Neden etrafındaki herkes kavga ediyor? Hiçbir şeye anlam veremiyor ve gözyaşlarına hakim olamıyordu. Kendisi daha sonra çocuktum, bilmiyordum. O yüzük ne anlam ifade ediyor? Beni veriyorlar ve verdikten sonra ne olacak hiçbir şeyi anlamıyorum. Fakat bildiğim tek şey annem karşı çıkıyor ama babam ve dedem beni vermek istiyor. Hatta bu olayın üzerine anneannem kalp krizi geçirdi ve 3 gün hastanede yattı. Sonrasında vefat edince nişan bozuldu dedi. Küçük Nurtaç bir sonraki istemeye kadar zaman kazanmıştı. Evet, bir sonraki isteme, evet maalesef yine 16 yaşındayken ve yine dedesi başka birini uygun görüyor. Ve adaylar 16 yaşındaki Nurtaç'ı istemeye geliyor.
Yani neyse, yorum yapmayacağım. Nurtaç bir programda ben hiç anlam veremedim. Neden sürekli görücüler geliyor? Okumak istiyorum. Eğitimim de güzel gidiyor zaten. Variyetli bir aileyiz. Ben hiç yokluk görmedim. Neden evlendirilmek istendim hiç anlayamadım demişti. Sonraki yıllarda Nurtaç büyümüş, genç kız olmuştu. Bu olayları geride bırakıp yaşamına devam etmişti. Ama keşke hiç tanışmasaydım dediği eşiyle ilk kez bir AVM'nin otoparkında tanışmıştı. Annesiyle alışverişe çıkan Nurtaç arabasını otoparka park ettikten sonra annesiyle alışveriş merkezine girmişti. Ama döndüğünde arabasının lastiğini patlak buldu. Annesini taksiyle eve göndermek için taksi durağına telefon ediyordu ama tam o anda centilmen bir erkek yardımına koştu. Arabasının lastiğini değiştirmek için yardım teklif etti ve Nurtaç uzatılan yardım elini tuttu. Arabanın lastiğini değiştirdikten sonra evine giden Nurtaç'ın bilmediği bir şey vardı. Takip ediliyordu. Lastiği değiştiren adam Nurtaç'ı beğenmiş ve evine kadar takip etmişti. Sonrasında etrafındaki insanlara bu kırmızı arabanın sahibi kim, babasının adı ne şeklinde sorular sormuş ve istediği cevapları almıştı. Gerekli bilgileri alan Ragıp Nurtaç'ın ailesinin işletmelerine gidip ailesi ve akrabalarıyla tanışmış, sonrasında Nurtaç'a talip olduğunu söylemişti. Hemen sonrasında aile büyüklerine haber gönderildi ve zaten Nurtaç'ı dünden vermeye razı olan babası ve dedesinin de onayını aldıktan sonra toplamda 2 ay içerisinde isteme nişan derken hop Nurtaç kendini bir anda gelinlikler içinde buldu. Oh, dostlar, zaten buraya kadar birçok travma ve normalde olmaması gereken şeyler gördük ama maalesef asıl sorunlar bundan sonra başlıyor. Evlilik kısa bir süre güzel devam ediyor ama hemen sonrasında kötü olaylar silsilesi başlıyor. Ragıp önce suç işlemeye başlıyor ve birkaç kez polisler eve geliyor. Nurtaç'ın ifadesini almak için onu da karakola götürüyorlar. Sonrasında Ragıp Nurtaç'ı komşusuyla aldatılıyor ve evlilikte şiddet başlıyor. Nurtaç, oğlu ailesi için ilk başta susmayı tercih etse de sonrasında Ragıp'ı daha iyi tanıdıkça onun nasıl hastalıklı bir kişiliğe sahip olduğunu görüyor ve korkmaya başlıyor. Boşanmak istiyor ama bunu kocasına söylediğinde neler olabileceğinden korkuyor. Çünkü Ragıp zaten suça karışan ve kendisini aldatan, psikolojik sorunları olan bir adamdı. Nurtaç açtığı kafede işe aldığı neredeyse tüm çalışanlarının Ragıp tarafından tacize ve cinsel zorbalığa maruz kaldığını öğrendi ve kafe kapatılana kadar asla hız kesmeden, çekinmeden Ragıp bu hareketlerine devam ediyordu. Bu olaydan sonra Nurtaç kocası Ragıp'a küsmüş ve Mersin'e baba evine dönmüştü. 2 ay sonra Ragıp kendisini almaya silahla gelmişti ve Nurtaç'ı eve götürdükten sonra "Benimle gelmeseydin seni vurup tek dönecektim" demişti. Şiddet, aldatma, tehdit ne ararsanız var ve dramatik bir şekilde Nurtaç'ın hakkında karar veren aile büyükleri ortada yok. Nurtaç artık bu olanlara daha fazla katlanmak istemiyordu ama elinden de bir şey gelmiyor. Çünkü boşanmak istediğini söylediğinde olayların şiddeti daha da artacaktı. Zaten bu süreçte kimden yardım istediyse Ragıp ismini duyan bir adım geri atıyor ve elinden bir şey gelmediğini söylüyordu.
Yaptıklarının bir süre yanına kalması Ragıp'ı daha da cesaretlendirmiş ve seni sakat bırakırım tehditlerini Nurtaç'a doğrultmuştu. Nurtaç hayatının en kötü gününü yaşamadan yaklaşık bir ay önce Ragıp'ın ailesinden 4-5 kişiyi aradığını ve bu adam beni vuracak, sakat bırakacak, ben Mersin'e gideceğim, lütfen bu adamı orada tutun, peşimden gelmesin dediğini söylüyor ama maalesef beklediği desteği de hiçbir yerden alamıyordu. Yıllarca süren şiddet, aldatma, ölüm tehditleri derken artık Nurtaç sonucu ne olursa olsun bu olanlara daha fazla katlanmak istemiyordu. Çünkü ölsem benim için kurtuluş, yıllarca can korkusu ve huzursuzluk içinde yalnız yaşadım. Zaten dayanacak gücüm kalmamıştı dedi. Ve sözlerini şöyle devam etti. Son birkaç yıl artık hiçbir bağımız kalmamıştı. Zaten yatağımı ayırmıştım onunla. Sadece ev ve iş arkadaşıydık. Sabah kafeyi açıyorduk ve her seferinde basit bir şeyden kavga çıkarır kafeden çıkardı. Gece geç saatlere kadar da dönmezdi. Aslında dönmesini de istemiyordum zaten çünkü o yokken biraz daha rahat oluyordum. Evde yaptığı tüm pislikleri yakalamıştım ama biraz kavga edip olayın üzerini örtüyordum. O adam artık ben yokmuşum gibi davranıyor ve artık rahat rahat başka kadınlarla birlikte oluyor ve kafeden para alıyordu. Tüm bu olanlara rağmen asla beni bırakmıyordu. Onunla zorunlu ev ve iş arkadaşı gibiydim. Bundan fazlası zaten yoktu. Tam 23 yıl dostlarım. Acı ve şiddetle geçen 23 yıl ve o malum gün. Nurtaç artık babasına ait farklı bir evde yaşamaya başlamıştı ve babasının yanına gitmeyi kafasına koymuştu. Ragıp son bir kez görüşme talep etti ama Nurtaç asla görüşmek istemiyordu çünkü onun için evliliği zaten uzun süre önce bitmişti. Ama Ragıp ne yapıp edip o görüşmeye gitti ve Nurtaç'la yüzleşmek istedi. Konuşma devam ederken Ragıp bir şeye sinirlenip elindeki demliği Nurtaç'a doğru fırlattı ve Nurtaç'ın sağ kolunu tamamen yaktı. Psikopatlıktan sınır tanımayan bu adamdan kaçmak Nurtaç için artık tek çözümdü. Pandemi yasakları biter bitmez uçak biletini aldı ve Mersin'e ailesinin yanına dönecekti. Oğlunu aradı ve gideceğini söyledi. Oğlu Nurtaç'a, "Anne bir eve gidelim, kıyafetlerini toparla, eve bir çeki düzen ver, öyle git" dedi. Nurtaç da tabii anne yüreği, "Tamam ama sen evde ol, ben evde yalnız kalmak istemiyorum" demişti. Son kez eve çeki düzen vermek için eve gidiyor ve kocası Ragıp da eve geliyordu. Gitmemesi için Nurtaç'ı ikna etmeye çalışıyordu. Nurtaç onun gün boyu ağladığını ve kendisini annesiyle görüştürdüğünü söylüyor. Nurtaç, Ragıp'ın annesine, "Anne, senin oğlun beni aldatıyor, dövüyor, her türlü psikolojik şiddeti uyguluyor. Ben boşanmıyorum. Dükkanı, evi, arabayı, her şeyi ona bırakıyorum. Oğluyla birlikte yaşasınlar. Ben sadece Mersin'e, ailemin yanına döneceğim" demişti. Telefon konuşmasından sonra Nurtaç işlerini akşam saat 10 gibi bitirmiş ve sonrasında uçağa binip ailesinin yanına dönecekti. İşlerini bitirmiş ve oğluna kendisini götürmesini söylemişti ama araya hemen hastalıklı koca Ragıp girip onu kendisinin bırakmak istediğini söylüyor.
Ve küçük çaplı bir tartışma çıkıyor. Oğlu Nurtaç'ı o adamla tek bırakmamak için ısrar etse de Ragıp sürekli kendisinin bırakmak istediğini tekrarlayınca Nurtaç hiç fark etmez dedim. O an öyle bir şey olacağı aklımın ucundan geçmedi dedi. Ragıp Nurtaç'ı alıp önce onun kaldığı eve götürdü. Valizlerini alıp sonra havalimanına götürecekti. Nurtaç valizlerim hazır, sen burada bekle, ben valizlerimi alıp geleyim diyor ama Ragıp olmaz ben de geleyim sana yardım edeceğim diyordu. Nurtaç gelmemesini söyleyip arabadan çıkıyor ve eve gidiyor. Zaten hazır olan valizlerini toplayıp tam kapıdan çıkacakken karşısında Ragıp'ı buluyor. Gelme demesine rağmen Ragıp Nurtaç'ın evine çıkmıştı. Nurtaç tam dışarıya çıkacakken Ragıp onu sert bir şekilde geriye doğru itip yere düşürüyor. Sonrasında belindeki silahı çıkarıyor. Nurtaç dur konuşalım, neden onu çıkardın, buna gerek yok derken Ragıp Nurtaç'ın elinden tutup ayağa kaldırıyor ve bacaklarına doğru ateş açmaya başlıyor. Kötü kalpli kocanın amacı öldürmek değil, sakat bırakmak. Nurtaç'ı döndürerek bacaklarına defalarca ateş ediyor. Nurtaç'ın üzerinde elbise olduğu için kurşunların nereye isabet ettiğini göremiyor ve artık ateşleyecek mermisi kalmayınca hemen oradan uzaklaşıyor. Sonrasında olanları Nurtaç şöyle anlatıyor. Beni vurduktan sonra ben zaten yere yığıldım. Ayaklarımı hissetmiyordum. Tırnaklarımı halıya geçirerek çantaya uzanmaya çalıştım ama gücüm kalmamıştı. Zaten üşüyor ve titriyordum. Sonrasında arkamdan kimse üzülmesin diye o yazıyı yazdım. Anne baba hakkınızı helal edin. Beni Ragıp vurdu. Kurtuldum. Dostlarım sonrasında Nurtaç hayata tutunmayı başarıyor ve bir süre tedavi aldıktan sonra zor da olsa şu an yürüyebiliyor. Ama bunu yapan hastalıklı adama çıkarıldığı mahkemede 8 yıl kadar bir hapis cezası veriliyor. Nurtaç bu cezadan sonra mahkemenin önünde gözyaşlarına boğuluyor. Çünkü 8 yılın yatırı ne kadar olur? Birkaç yıl yatıp çıkacak. Ondan sonra bacaklarıma değil kafama sıkacak sözlerini söylüyor. Gerçekten oldukça zor bir durum çünkü Nurtaç'ın bacaklarına tam 5 mermi isabet etmişti. 4'ünü çıkardılar ve hala bir tanesi Nurtaç'ın sağ baldırında durmaya devam ediyor. Evet dostlar, bir dosyanın daha sonuna geldik. İncelediğimiz o kadar dosyadan sonra dikkatinizi bir şey çekti mi? Burada idam cezalarından, 120 yıl tahliye şartı olmadan ağırlaştırılmış hapis cezalarından bahsettik ama ilk defa böyle bir olayda böyle bir cezaya şahit oluyorum. Gerçekten söylenecek çok şey var ama yorum yapmayacağım. Videonun sonuna kadar geldiğinize göre abone olup zaten like atmışsınızdır diye düşünüyorum. Son olarak küçük dostlarımız sokak hayvanlarının birçoğu kışın soğuktan ya da açlıktan ölüyor. Onlara bir kap su ve yiyecek bir şeyler bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Ben Gadget. Geri geleceğim.